Salat nedir? Namaz nedir? Şimdi salat ve namaz dediğimizde akla ilk gelecek olan nedir değerli dostlar? Akla ilk gelecek olan 32 farzdır. 32 farz tabii ki İslam'ın geldiği tarihlerde 6. yüzyılda belirlenmiş kurallar bütünü değildir. Bu 17. yüzyılda belirlenmiş insanların daha iyi ritüelleri, İslam dininin sadece ritüel tarafını daha iyi anlayabilmeleri için yazılmış bir ritüel haritasıdır. İslam dini 32 farzda kısıtlı değildir ki zaten İslam'ın şartı olarak kabul edilen, aktarılan 5 ve sonraki imanın şartlarını attığımız zaman geriye kalanlar namazın içindeki farzlar, dışındaki farzlar, abdestin, gusül abdestinin farzı. Bizim konumuz İslam'ın şartı olarak kabul edilen kelime-i şehadet ve sadece namaz olsun. İki maddede biz kalalım. Şimdi kelime-i şehadet dediğimiz zaman nedir arkadaşlar kelime-i şehadet? Kelime-i şehadet esasına bakarsanız toplumsal bir sözleşmedir. Bir dine mensup olmaya karar verdiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? O dinin ya da o inancın yaratıcısını ve liderini, önderini, peygamberini kabul ediyorsunuz. Kelime-i şehadet getirerek o dinin kurallarına, sözleşmesinin altına imza atmış oluyorsunuz esasına bakarsanız. Bu gelişmiş ülkelerde, örneğin Kanada'da mesela vatandaş olacağınız zaman ne yapıyorsunuz? Sizi hatta kayıt altına alıyorlar. Aynı zamanda sizden imza da alıyorlar. Söz uçar, yazı kalır. Adamlar işini sağlam yapıyor. Ülkenin kanunlarına ve kurallarına sadık olacağınıza, uyacağınıza dair bir sözleşme imzalıyorsunuz. Dinlerdeki o kelime-i şehadet kısmı da İslam'daki bununla alakalıdır. Ancak geçtiğimiz yıllarda 10-15 yıl önce Cübbeli Ahmet Hoca Efendi Hazretleri'nin bahsettiği işte cennet bedava, cehennem parayla dediği bir mevzu vardı. Fatih Altaylı ile yaptığı bir programda. Nasıl cennet bedava, cehennem parayla? Cehenneme gitmek için içki içmen lazım. Bir şişe viski kaç para? Cehenneme gitmek için işte kadınlarla düşüp kalkman lazım. Para harcaman lazım kısacası. Ama cennet bedava, kelime-i şehadet getirdin. Namaz kıldın, oruç tuttun, zekat verdin, hacca gittin. Hacca zaten paran varsa gidiyorsun. Paran yoksa sorumluluğun yok. Zekat zaten paran varsa veriyorsun. Yoksa infakta bulunabilirsin. İşte sağlığın yerindeyse oruç tutuyorsun. Namaz zaten yatarak da kılabilirsin, oturarak da kılabilirsin. Göz ucuyla da kılabilirsin. Bayağı bir genişletmişler. Bedava cennet. Cennet, bir şey yapmana gerek yok. Bu kadar basit mi? Bu kadar basit mi cennete gitmek? Oysa ki biz daha önce geçen hafta bahsetmiştim örneğin. Nakşibendilik Osmanlı'da kabul gören tarikat olmadan önce ne vardı? Nakşibendilikten önce Bektaşilik vardı, Yesevilik vardı, Kalenderilik vardı, Mevlevilik vardı. Mesela bir Bektaşi tekkesine gittiğiniz zaman Kapıda ne görürdünüz? Eline, beline, diline sahip çıkacaksın yazısını görürdünüz. Bu üç kelime bile İslam'ın şartı olarak bize aktarılan bu beş tane kuraldan, kaideden daha geniş bir perspektife sahiptir. Ele sahip olmak demek nedir değerli dostlar? Ele sahip olmak demek zahirde işverensen elini işçinin cebinden çekmek demektir. Eline sahip olmak demek devlette görevli bir kişiysen eğer milletin vergilerinden elini çekmen demektir. Normal günlük hayat içerisinde ihtiyacın olsa dahi sana ait olmayan bir şeyi sahibinin izni olmadan almamaktır eline sahip olmak. Eline sahip olmak devletin kupon arazilerinin peşinde koşmamaktır. Yani ele sahip olmak kolay bir iş değildir. Daha geniş bir perspektifi vardır. Aynı zamanda batini anlamları da vardır eline sahip olmanın. Ele sahip olmak, el, el ilah, Allah, el bab, el aynı zamanda neye işaret eder? Yaratıcıya işaret eder. Ele sahip olmak, inancına sahip olmaktır. İnançlarını korumaktır. Ele sahip olmak bununla da bitmez değerli dostlar. El aynı zamanda Göktürkçe'de yurt anlamına gelir. Eline sahip olacaksın, yurduna sahip olacaksın anlamına gelir. Ele sahip olmak bununla da bitmez değerli dostlar. El aynı zamanda bizim için yabancıdır. El tanımadığımız, aynı coğrafyada yaşadığımız bir başkasıdır. İnancından bağımsız olarak senin yurdunda yaşayan, senin mahallende yaşayan o ele de sahip olacaksın. Şimdi baktığımız zaman kolay mı inançlı bir kişi olmak? Kolay mı uçmağa cennete gitmek? Kolay bir iş değil. Yurduna sahip çıkacaksın. Yabancıya sahip çıkacaksın. Eline sahip çıkacaksın. Milletin cebinden çekeceksin elini. Eline sahip çıkacaksın. İnançlarına sahip çıkacaksın. Başka ne yazar o Bektaşi tekkesinin kapısında? Beline sahip çıkacaksın. Zahirde beline sahip çıkmak dediğimiz zaman akıllara yine ilk gelecek olan nedir? Bele sahip olmak. Tecavüzde bulunmayacaksın kimseye. Taciz etmeyeceksin, tecavüz etmeyeceksin. Hatta ve hatta eşinin dahi rızası olmadan ona zorla sahip olmayacaksın. Bele sahip olmak da kolay değildir. Aynı zamanda bel nedir değerli dostlar? Aynı zamanda bel soydur. Soyuna sahip çıkacaksın. Soyunu koruyacaksın. Bozmayacaksın. Koruyacaksın. Başka diline sahip çıkacaksın. Dil nedir? Dil yemekten aldığımız hazzı bize veren şeydir dil. Dile sahip çıkmak. Dil. Dil değerli dostlar, Yemeği yediğimizde tat alma duygusunu bize veren, acı hissiyatını hissettiren, acıyı hissettiren, ekşiyi hissettiren, o yemekten zevk veren şeydir. Nefsimize hoş gider. O dile sahip çıkacaksın. Nefsine sahip çıkacaksın. Aynı zamanda o dilinden de yine haram geçmeyecek. Yani başkasına ait olan şeyler izinsiz o dilden geçmeyecek. O dil o hazzı tatmayacak. Bitti mi? Zahiri anlamının dışında. Dil aynı zamanda gönüldekilerin dışarıya yansımasıdır. Zihindekilerin dışarıya yansımasıdır. Dille yansıtırsın bunu. Anlatırsın. Zihinden irin akmayacak. Gönlünden irin akmayacak. Konuşurken doğru konuşacaksın. Yalan söylemeyeceksin. Hakikati ikrar edeceksin. Aynı zamanda dil nedir değerli dostlar? Konuştuğumuz dildir. Diline sahip çıkacaksın. Konuştuğun dili koruyacaksın. Konuştuğun dili geliştireceksin. Üzerine kata kata gideceksin. Eline, beline, diline sahip çıkacaksın. Şimdi bu üçüne baktığımız zaman bu üç bile bize İslam'ın şartı dedikleri 5 şarttan daha geniş bir perspektife yayılmıştır. Peki niye bu kadar daralmış? İkinci madde namaz kılmak. Niye bu kadar daralmış? Çünkü salat kelimesi sadece zikirle, yani namazla, ritüelle sınırlandırılmış. İnne salate anil fahşai vel münker dediğinizde diyor ki ayette salat sizi kötülüklerden, fenalıklardan uzak tutar. Sen bunu namaz olarak çevirdiğin zaman namaz kılanların kötülükten, fenalıktan uzak durmasını doğal olarak beklersin. Ama baktığımız zaman bunu göremiyoruz değil mi? Neden göremiyoruz? İşte salat işin ucunda, salat oradan çıkarıldığı için. Salat ihya edilmediği için. Cennete girmek o kadar basit değil arkadaşlar. Cennet parayla, cehennem bedava. Yani namaz kılarak, oruç tutarak olmuyor bu işler. Salat dediğimizde, namaz dediğimizde ne oluyor? Gidiyoruz cuma namazına mesela. Cuma namazında yanımızda bir kişi var. Gayet güzel giyinmiş kıyafetleri, üstü başı kıyafetleri güzel, arabası güzel, parası pulu çok. Hatta kur korumalı mevduata yatırmış 5 milyon lirasını, her yıl 2,5 milyon cebine para da giriyor. Hiçbir derdi yok. Ama sol tarafta ayağında ayakkabısı delik, çorabı yırtık. Adam belki orada namaz kılarken faturasını nasıl ödeyeceğini düşünüyor. Ama salat olduğu zaman, salatı ihya ettiğin zaman ne demek salat? Dua, zikir, aynı zamanda yardımlaşma, dayanışma, sosyal dayanışmadır salat. Bu nedenle bu özelliğiyle baktığımız zaman salata, sen şimdi tekrar gittin camiye, az önce birbirinden haberi yoktu orada namaz kılan kişiler. Birbirinden haberdar oldun, tanıdın. Belki o camide, o camideki bütün herkesin borcunu, elektrik faturasını ödeyecek imkanlara haiz, sahip kişiler var. Ama birbirlerinden haberi yok ki. Kıldı namazı, çekti gitti. Cennete gidecek, bitti. Var mı böyle bir şey? Ama belki işte 500 tane, 1000 tane dairesi var.
Aldığı, topladığı kiraları yetmiyor bile. Yiyemiyor bile yani. Habire birikiyor bankada. Cennete gidecek. Böyle bir şey var mı? Böyle bedava cennet yok. Cennet parayla arkadaşlar. Uçma parayla. Öyle bedava olmaz. Ne yaptık? Salat ettik. Birbirimizin derdini bildik. Adam dedi ki ya kardeşim sen kafanı takma. Ben senin faturanı öderim. Elektrik faturanı. Hadi gel burada namaz kılalım. Ne yapalım? Dua edelim, zikredelim, iş bitsin dedi. Şimdi bu sefer ne oldu? Bakın kötülüklerden uzak tutar bu insanları. Kötülüklerden nasıl uzak tutar? Salat edersen, yardımlaşırsan, sosyal dayanışmayı sağlarsan kötülüklerden nasıl uzak tutar? Aç adam. Aç adamın iyi olmasını bekleyebilir misin abi? Adam akşam evine ekmek götüremiyorsa, yaşamakta zorlanıyorsa, namaz kılarak kötülüklerden uzak durabilir mi? Mümkün mü arkadaşlar? Mümkün değil. Bütün kötülüklerin sebebi yoksulluktur, yoksunluktur. Ama sen salat ettiğinde, birbirinin derdinden haberdar olduğunda, birbirine yardım ettiğinde, sadece öyle namaz kılmakla olmuyor bu iş. Birbirine yardımcı olduğunda işte o zaman kötülükler son bulur. Yani ben imam arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. Camiler, görevli memuru olduğunuz camiler, bulundukları mahalle, o dar çerçevede, o mahallede eğer bir çocuk yatağa aç giriyorsa, bir baba çocuğuna pantolon alamadığı için intihar ediyorsa, işte bir köpek açlıktan ölüyorsa, bir kediye zulmediliyorsa, bu sizin sorumluluğunuz altındadır. Yarın mahşer gününde hesap vereceksiniz. O intihar eden baba ona sorulmayacak sen niye intihar ettin diye, sana sorulacak. İmam olmak öyle kolay değil. Gittim 5 vakit namaz kıldırdım, aldım maaşımı, gittim efendime söyleyeyim Kur'an okudum cenazede, aldım akçemi, gittim şunu yaptım, aldım akçemi. Böyle yok. Böyle bedava cennet yok değerli dostlar. Salat edeceksin. O mahallede yatağa aç giren çocuktan haberin olacak. O mahallede çocuğuna pantolon alamayan babadan haberin olacak. Sen görevli memursun. O sen salatgahın sorumlususun. O yüzden sen hesap vereceksin. Ya da o görevi üstlenmeyeceksin. Salat ettiğin zaman işte bütün kötülükler biter. Sadece namaz kılarak kötülükleri bitiremezsin. Namazda, namaz kılarak sadece zikrederek kötülükler bitseydi bugün bunlar yaşanır mıydı? Yaşadıklarımız sadece ülkemizde değil tüm dünyada.
Yardımlaşma, sosyal dayanışma bu nedenle dinin, yani salat dinin direğidir, namaz dinin direğidir derler ama esasına bakarsanız dinin direği olan salat etmektir, birliktir, beraberliktir, paylaşmaktır, sosyal dayanışmadır. Zikir meselesi yani namaz bir zikirdir değerli dostlar. Zikir meselesine geldiğimiz zaman geçmiş çağlarda yazılan şiirler mesela çok görürsünüz terennüm etmek, terennüm kelimesini. Adam der ki aşkından deli divane oldum. Senin adından başka bir şeyi terennüm etmemiş oldum, edemez oldum falan, salladım. Öyle bir şiir yoktu aklımda. Yani kullanılır bu kelime, terennüm kelimesi kullanılır. Terennüm de zikirdir. Sen terennüm ederken ne yapıyorsun? Gidiyorsun camiye, zikir ediyorsun. Neyi zikir ediyorsun? Kur'an'ı zikir ediyorsun. Ha tabii sen Kur'an'ı da anlamazsan, okuduğun inne salate anil fahşai vel münker anlamazsan ortaya sorunlar çıkıyor. Şimdi geçen bir arkadaşımız yazmış. Hocam 10. saniyede videonu izlemeyi bıraktım demiş. Oraya da açıklamış. İşte Muhammed peygamber dedikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem demedin demiş. Ya da Hazret demedin demiş bir başkası. Hazreti Muhammed demediğin için 15. saniyede bıraktım. Ben düşünüyorum bu arkadaşlar hayatlarında hiç kelime-i şehadet getirdiler mi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyorsun. Arapça söylerken bile sadece Muhammed Allah'ın Resulüdür diyorsun. Bir hazretlik, bir ünvan eklemiyorsun. Arkasından da salavat getirme gibi bir zorunluluğun yok. Burada saygı ve din anlayışı. Din dediğin şey ritüellerin içerisine din mefhumu sıkıştırılmış, belirli ritüeller var ve aynı zamanda takiyeden öteye gitmeyen bir saygı anlayışı var. Oysa ki Bektaşi tekkesinde ne yazıyordu? Eline, beline, diline sahip olacaksın. Hacı Bektaş veliydi. Şimdi günümüz artık Hoca Efendi Hazretleriyle doldu. Her yerde bir Hoca Efendi Hazreti ve günün sonunda geldiğimiz noktada bu. Salat, evet, çok önemlidir. Bana göre salatı salat olarak algılamak lazım. Salatı sadece namazla kısıtlamamak lazım değerli dostlar. Salatı daha geniş kavramıyla, sosyal dayanışma, yardımlaşma kavramlarıyla bir bütün halinde dikkate almak, değerlendirmek gerekiyor. Namazda esasına bakarsan bir meditasyondur, bir hatırlamadır, bir yöneliştir. Ama namazın asıl gayesi de yönelişten ve meditasyondan ziyade zaten namaz değildir. Mesele salattır. Kur'an-ı Kerim'de inne salate anil fahşai vel münker, bunun gibi ayetler vardır. Aklıma gelen ilk hemen bu ayet oluyor çünkü cuma namazlarında da söyleniyordu diye hatırlıyorum. Salat diyor, salat sizi kötülüklerden ve fenalıklardan alıkoyar, uzaklaştırır diyor.
Namaz demiyor. Namaza yani camiye gitmenin gayesi de esasına bakarsan oraya gidip namaz kılıp camiden kaçarcasına çıkmak değildir. Camiye gittiğinde, salat etmeye gittiğinde burada oturursun, sohbet edersin, muhabbet edersin, derdini anlatırsın, derdini ikrar edersin. Derdi olanların dertleri dinlenir, imkanı olanlar çözebilecek pozisyondaysa derdi olanın derdini çözer. O yüzden diyorum ki cami imamları bundan sorumludur. O yüzden diyorum ki bir mahallede, o caminin bulunduğu mahallede bir kişi, bir çocuk yatağa aç giriyorsa bunun sorumlusu o caminin imamıdır. Esasına bakarsan konu çok basit. Sosyal yardımlaşma, dayanışma, hatırlama, dua, zikir hepsi bir arada. Bu zikir, bir hikaye vardır. Bak anlatayım sana. Daha çocukluğumda dinlediğim bir hikaye. Geylani tarikatına bağlı bir medresede ben okumuştum. Şöyle anlatırlardı. Bir evliya, işte alim bir kişi yolda yürürken bir tepeden yuvarlanan başka bir kişiyi görüyor. Şöyle görüyor, bakıyor, adam yuvarlanıyor, tekrar çıkıyor. Yuvarlanıyor, aşağı düşüyor, tekrar çıkıyor. Ve buna sesleniyor. Diyor ki ey fani, ne yapıyorsun orada? Canına mı kastettin? Ne diye habire yuvarlanıyorsun? Bu da duyunca bakıyor, giyimi kuşamı da güzel şeyi var. Hemen yanına gidiyor. Ya diyor ben ibadet ediyorum yaratıcıya. Nasıl ibadet bu diyor. Ben diyor bunu biliyorum. Bu şekilde ibadet etmeyi biliyorum. Bu kadar öğrenmişim. Bir yaratıcı var. Ona ibadet etmen gerekiyor. Benim ibadetim de bu. Ondan sonra tabii ki bu alim, işte evliya, veli neyse diyor ki ben sana bir şeyler öğreteyim. Namaz nasıl kılınır? Namaz kılmayı öğreteyim. Öyle ibadet edilmez. Başlıyor anlatmaya işte. Eğileceksin, kalkacaksın, işte şu duayı okuyacaksın, bunu yapacaksın. Anlatıyor. Yarım saat, bir saat zaman ayırıyor, anlatıyor. Saatlerce. Akabinde tabii ki yoluna gidecek ya, yoluna devam ediyor. Şimdi bu adam ne yapsın? Adam hafıza tutmuyor yani, bu nasıl kılınıyor diyor. Secdeye gelince söyleyeceğini unutuyor. Ne yapacağını unutuyor. Ondan sonra hemen ayağa kalkıyor. Diyor ki gideyim şu adamı bulayım, tekrar peşinden koşayım gittiğini yöne doğru. Bana tekrar anlatsın, öğretsin bunu diyor. Bu kişi tabii orada bir göl var. Gölün üstünde kısa kestirme yapmak için keramet ehli ya, yürüyerek gölün üstünden geçiyor. Tabii köylü bilmiyor. Bunu bakıyor ki o gölün üstünde, lan gölün üstünde nasıl geçeceğim ben? Gölün üstünde durabilir miyim? Köylü duruyor kendi kendine. Başlıyor gölün üstünde bu da ya da o cahil kişi yürümeye. Alimin peşinden. Bağıra bağıra yürüyor. Alim de tabii bu arkasını dönüp bakınca bu evliya arkadan o cahil dediği adam, namaz kılmayı öğrettiği adam suyun üstünde yürüyor. Adam evliya. Neyse geliyor yanına, yetişiyor. Diyor ki ya ben o şeyi unuttum ya, secdede ne diyecektik onu unuttum. Bakıyor diyor ki sen diyor bu suyun üstünde nasıl yürüyorsun?
Diyor ki vallahi ne bileyim baktım, dedim ki Allah'ım sen büyüksün, beni de suda yürütürsün dedim. Koşmaya başladım diyor. Diyor ki sen bildiğin şekilde git ibadetini et. Şimdi bize bunu kıssayı anlatırlardı. Böyle hikayeler çok dinledik, söylenceler çok dinledik. Esasında burada mesele suyun üzerinde yürüme meselesi de değil. Burada mesele senin bir şeyi yaparken ne için yaptığın, nasıl yaptığın, gayen ne senin? İbadet, namaz mevzusu. Senin gayen ne? Sen ne için yapıyorsun? Yani eğilip kalkıyorsun ama belki sen o camiye neden gittin? Bir şey için gittin. Ben bir gün bir yerdeyim. İsim vermeyeceğim. O yerin sahibi ya da amiri çok büyük bir, zengin bir arkadaş. Oturuyoruz başka arkadaşlarla. O kişi nadiren geliyor. Ezan çoktan aslında okunmuş, işte geçecek, vakit kaçacak esasına bakarsan. Mescide doğru yürüdü. O cemiyette oturduğumuz arkadaşlar bunun mescide gittiğini duyunca, görünce hemen dediler ki hadi biz de gidelim namaza. Ben şaşırdım tabii. Yani sonuçta orada yarım saattir oturuyoruz değil mi? Neden şimdi gidiyorsun? O arkadaş gelince. Bana dediler ki Hafız sen geliyor musun? Gelmiyor musun? Sen gelmiyor musun? Öyle bir şey dediler. Dedim yok, ben sizin dininizden değilim. Siz buyurun gidin. Şimdi başka bir tane daha anlatayım. Bir arkadaşla oturuyoruz yine, iş yaptığımız, ticaret yaptığımız bir arkadaş. Oturduk. Yarım saat konuştuk, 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 konuştuk. Bir saat konuştuk. Ticaret konuştuk, hayattan konuştuk, konuştuk, bunu konuştuk. Bir saat sonra saatine baktı. Dedi ya vakit geçecek, ben bir 2 dakika namazımı kılayım dedi. Hakikaten de gitti, 2 dakika bile sürmedi. Bir dakika eğildi kalktı, eğildi kalktı. Geldi oturdu. Dedim ne yaptın sen? Dedi namazımı işte borcumu ihya ettim. Dedim ki bak ben gidiyorum. Sana 15 dakika müsaade. Bak hakaret senin yaptığın, şu yaptığın hakaret. Bir saattir benimle konuşuyorsun. Gittin orada eğildin. Niye eğilip kalktın? Bir şeyi neden yapıyorsun? Bir sorumluluk olarak kabul ettin. İki eğileyim kalkayım, namaz kıldım bitti. Yani ibadet, terennüm, zikir böyle bir şey değil. Anmak, anmak, hatırlamak böyle bir şey değil. Ya da işte az önce bahsettiğim gibi kelime-i şehadet getirdim. Kelime-i şehadet getirdiğinde, şimdi şöyle kelime-i şehadet getirsem mesela doğru olur mu işte? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Hazreti Muhammeden Resulullah sallallahu, böyle bir kelime-i şehadet yok. Ama bunu Türkçe anlatınca adam diyor ki sen 10. saniyede videoyu terk ettim. Neden? Çünkü sen sallallahu aleyhi ve sellem demedin.
Arkadaş, Allah dedin, Allah Celle Celaluhu, Ali dedin radıyallahu anh, böyle bir şey anlatamazsın ki. Zaten Kur'an da böyle anlatmıyor. Arapça konuşan da emin olun bak böyle anlatmıyor. Yani burada da duyuyorsun insanlar öyle anlatmıyorlar yani. Bu kadar takiye yok. Yani işi biraz takiyeden çıkarıp hakikate geçmek lazım. Oku diyor mesela. Oku. Tabi muhtelif şeyler var. İlk ayetin oku ayeti olmadığını söyleyenler de var ama hadi diyelim ki biz kabul edilen bu diyelim. İlk ayet oku. Sen okuyor musun mesela? Yeryüzünde bozgunculuk yapma demek ne demek mesela? Şimdi bahsettik örneğin eline, beline, diline sahip olacaksın dedik değil mi? El dedik aynı zamanda el. İnsanların cebinden elini çekeceksin. El dedik aynı zamanda yabancı. Yabancılara sahip olacaksın. Senin yurdunda yaşayan bir yabancıya bile sahip olacaksın. El dedik Göktürkçe'de ne el? Yurt. Yurduna sahip olacaksın. Yani bu şekilde el dedik ne? İlah, yani yaratıcı. El ilah, Allah, yaratıcı inancına sahip olacaksın. Bu çerçeveden bakarsan hani bu şekilde namaz değil de inancın gereklerini detaylı konuşmak, eline, beline, diline sahip olmak, üç kelimenin içerisinde gizli Bektaş-ı Veli, Hoca Efendi değil, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Ahmet Yesevi'nin, Pir Ahmet Yesevi'nin bu insanların öğretisini bahsetmek, anlamak toplumu huzura, refaha ulaştıracak, sosyal dayanışmayı artıracak, adaleti, hakkaniyeti artıracak ve kötülüklerden uzak tutacak asıl nüanslardır. Oysa ki zikir bu cahil kişinin ve evliyanın yaşadığı şeyden de bahsettiğim gibi yani namaz bazen bir cahilin ettiği ibadeti bile, Allah'ı anması bile şey olabilir yani. Daha üst seviyede olabilir. Beğeni, paylaşım ve yorumlarınız için, kanalı takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Esenlikler diliyorum değerli dostlar.